Arkadaşlar köpekler bir şeye gitti ama sağlam gitti karşıya. Paşanın fırlayışını gördüm yani, öyle bir fırlayış yok. Paşa herhalde 10 saniyede şu karşıyı buldu arkadaşlar. Karşı evlerin orayı. Büyük ihtimal kurt geldi de. Orada havlayan da kupayla Poyraz. İlk anını çekemedim. Şu karşı evin oradan yukarıya doğru çıktılar. Çok merak ettim şu an ama ses seda yok. Gelene kadar burada bekleyeceğim köpekleri. Ama ilk defa böyle bir şeye gittiğini gördüm paşanın. Daha önce hiç öyle gitmezdi yani. Diğer köpekleri eşeğe falan avlardı. İlk defa bu kadar hızlı gittiğini gördüm. Bakalım burada bekliyorum. Arkadaşlar köpeğin bir tanesi geliyor. Paşa gibi duruyor ama. Köpek şuradan çıktı. Şu karşıdan çıktı, şu an şu taraftan geliyor. Yani yukarıdan o tarafa gitmiş. Büyük ihtimal dişi köpek de Cesur da gitti, tam bilmiyorum. Yalnız köpeklerin sesi kayboldu. Nereye gittiler? Bilmiyorum kim bu? Paşa. Evet. Şu karşı ışıkların oradan geldi arkadaşlar.
Paşam. Aslanım benim be. Aferin oğluma. Aferin aslanıma. Gel lan seni bir seveyim. Sen var ya. Arkadaşlar paşayı ilk defa yani. Bu arada sebep anlaşıldı herhalde. Eşek sesi geliyor. Büyük ihtimal eşeği kovalamışlar ama en azından görevini yerine getirmişler yani. Çünkü eşekler meydanda değildi, karanlıktaydı. Eşekleri kovalamışlar herhalde. Paşam gel lan bakayım. Aslanım benim. Ne kovaladın lan sen? Yorulmuş da arkadaşlar. Ne kovaladın lan sen? He? Kulağımı yalama. Suratımı yalama ya. Suratımı yalama ya. Aa. Al. Aslan oğlum benim. Ha. Aferin sana be. Ha. Oğlum öbür günler nerede? Sen yalnız mı kovaladın? Ne yaptın? Kaşıyalım mı lan seni? Hop. Oo, ayağı ısırmıyorduk. Ayağı ısırmıyorduk. Ah kolumu ısır. Ah kolumu ısır. Ah. Ah paşa. Isır. <laughs> Al bunu ısır. Ah. Ah. Paşa kim oğlum? Nerede? Paşa nerede? Nerede oğlum? Nerede? Hani paşa? Nerede oğlum? Tut paşa. Paşa. Nerede? Aşağıda hala bir havlama var ama eşeklere mi tam da emin değilim. Nerede oğlum? Paşa yürü. Paşa nerede? Hadi. Arkadaşlar diğer köpekler hala yok. Cesur'la dişi köpek yok. Poyraz bağlıydı. Neredeler bilmiyorum. Paşa geldi artık. Köpeklerden ses de yok. Havlama sesi de yok. İşin garip tarafı. Şöyle bakalım diğer evin önündeler mi?
Balkonumun dışarıdan görünüşünü de göstereyim akşam. Önce kırmızı ışık vardı. O daha güzeldi sanki. Bu beyaz ışık olmamış. Onu tekrar değiştireyim olmazsa. Paşa. Yine bir havlama sesi geliyor ama. O Emin abinin köpek evin önünde bağlı. Cesur. Cesur. Poyraz. Arkadaşlar Cesur'la dişi köpek yok. Görünmüyorlar, hala gelmemişler. Bizim küçük yavrular da avlıyor. Salma! Salma oğlum. Cesur. Salma! Salma! Cesur salma! Salma! Salma paşam. Salma! Aha! Salma! Arkadaşlar dişi köpeği aşarken gördüm şurada. Vallahi bir şeyler var ama yayla etrafında ne var bilemedim. Paşa'yla Cesur da gitti şimdi.
Ulan sen kimsin lan? <laughs> Zalim sen misin oğlum? Yo. Ulan zalimmiş ya bu. Zalim sen de mi gideceksin oğlum? <laughs> Aslan ya. <laughs> Sesime zalim da gelmiş arkadaşlar. Karşı evin oradaydı. Hasan abinin evinin oradaydı. Bir şey var muhakkak ama tam bilemedim. Canavar mı? Dişi köpek bayağı iyi yumuldu. Paşayla Cesur'u da gönderdim. Yine kayıplar. Köpekleri evin arkasından gönderdim. Paşa'nın sesi şu karşıdan geliyor. Ta oraya ne zaman gitti? Evet arkadaşlar. Saat 12'yi geçti. Çay da demledim, duramadım. Ya paşayı öyle görünce acayip heyecan yaptım. O gidişi çekemedim yalnız. Giderkenki halini. Sonra tekrar Cesur'la beraber gittiler. Onu iyi kötü çektim ama ilk giderken çok iyi gitti burada. Onu çekemedim. Onu görünce heyecanlandım. Uykum da kaçtı. Saat 12'yi 10 geçiyor herhalde. Çay da demledim uykum kaçınca. Köpekleri bayağı bir saattir bekliyorum. Paşa geldi artık. Bir hareketlilik yok. Ses seda kalmadı. Dişi köpek de Cesur gelmiştir. Onlar da gelmiştir. Karanlıkta nasıl çıktı bilmiyorum tam. Parça parça eğer televizyonda görünmüyorsa kusura bakmayın. İyi bir izlenim veremediysek bu seferlik de benim böyle idare edin. Burada telefonda görünüyor ama orada hani sizin telefonda ya da televizyonda nasıl göründüğünü hakkında bir fikrim yok. Karanlık çekimin. O yüzden bir şey diyemiyorum hani. Eğer kötü çıkıyorsa idare edin beni. Şöyle kafamız yarım çıkmasın. Ocaklık da çıkmıyor. Artık yatma zamanında geliyor. Çayı içip yatacağım. Çayımız da bayağı kınalı olmuş arkadaşlar bugün. İki kere çay demledim burada yemekten sonra. Yayla çayını özlüyorum ya. Yayla köyde de gördüğünüz ocaklıkta yaptık. Toprak ocaklıkta. O da güzeldi ama yayla çayı bir ayrı geliyor bana. Tadı ayrı güzel geliyor.
O izlediğiniz videonun aynı günü yani. Bugün o ocaklı videosunu bitirip attım. Akşam motorla yaylaya çıktım. Böyle bir video hazırladık. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Artık videoya veda edeyim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada videonun başında da selam vermedik. Köpeğin heyecanıyla. Selamünaleyküm demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.